Evet, bugün şirinleri drone kamerasıyla yakalıyoruz. Biliyorsunuz ki yakın bir zaman önce Şirinlerin filmi çıktı. Kimler şirinler filmini izledi hemen yorumlara yazsın. Bu arada en sevdiğiniz Şirin karakterini de yorumlara yazın. Videoda like atmayı ve aşağıdaki kırmızı abone ol butonuna basıp kanala abone olmayı unutmayın. Hadi o zaman şu şirinleri drone kamerasıyla yakalayalım. Evet arkadaşlar, drone'umuzu havaya kaldırdım şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi bakalım diyecektim de bir dakika arkadaşlar, burada yerde biri yatıyor ya, bu kim? Arkadaşlar yerde biri yatıyor, bir dakika. Şu an drone kamerasını yeni başlattım ama yerde biri yatıyor, görüyor musunuz? Bir dakika, bu adam kim ya? Aa, üstüne mavi tişört giymiş bir de. Arkadaşlar bu sanırım, bir dakika. Bu kim ya arkadaşlar? Daha videoyu yeni başlattım ama şu an biriyle karşılaştım gördüğünüz gibi. Bakın burada yerde yatan mavi bir giysili bir adam var. Bir dakika arkadaşlar, yoksa bu Gargamel falan mı ya? Bir dakika. Görüyor musunuz? Daha yeni videoyu başlattım, bir anda karşımıza çıktı. Ben bunun karşımıza çıkacağını gerçekten bilmiyordum. Bu adam kim ya? Arkadaşlar evin aşağısına yatıyor. Bakın görüyor musunuz? Orada uyuyor bildiğiniz. Bak kalkıyor yavaş yavaş. Sanki kalkıyor gibi, gördünüz mü? Bak kalkıyor arkadaşlar, kalkıyor kalkıyor. Orada uyuyor. Ve üstünde şirinler kıyafeti var. Bu adam kim acaba arkadaşlar? Görüyor musunuz? Şirinler kıyafeti giymiş bu adam. Yoksa şirin mi bu da? Şunu görüyor musunuz arkadaşlar? İlk defa ben böyle bir şey görüyorum ya. Bu adam var ya, kesin şirin arkadaşlar. Neyse, drone'umu şöyle havaya kaldırdım. Şimdi bütün şey, şehirde şirinleri teker teker arayacağız arkadaşlar. Bakalım şirinleri de bulabilecek miyiz? Şöyle bütün teker teker şehrin her yerinde şirinleri aramaya çalışacağız. Ama o mavi giysili adamı gördünüz değil mi arkadaşlar? Onu sakın unutmayın. Evet, şimdi şehirde şöyle drone'umuzu havaya kaldırdık ve bütün evlerin etrafında arkadaşlar şirinleri aramaya çalışacağız. Şimdi gördüğünüz gibi şöyle her yere bakmaya çalışacağım arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Şu an şehrin tam ortasındayım arkadaşlar. Drone'u bayağı bir havaya kaldırdım şöyle. Evet bakın burada bir tane oyun parkı var. Oyun parkına da gideceğiz. Şirinler biliyorsunuz ki oyun parkını çok seviyor. Bir de arkadaşlar şirinlerin böyle mantar mantar evleri oluyor biliyorsunuz ki. Bakalım şöyle etrafta her yere bakacağım. Arkadaşlar orman gibi bir yere geldim şöyle. Bakın şurada bir oyun parkı var. Şu oyun parkına bir inelim bakalım. Oyun... Aha, o mavi adam yine orada. Arkadaşlar evet, görüyor musunuz? Arkadaşlar şurada oyun parkına ineceğim. Oradaki mavili adam yine orada. Bakın mavi kıyafetli adam. O şirin arkadaşlar. Şirinler işte bakın. Şirinlerin başı büyük ihtimalle o adam. Şirin, şirinler kıyafeti giymiş bir de, görüyor musunuz? Mavi şirinler kıyafeti giymiş. Hemen onun yanına ineceğim arkadaşlar şöyle. Evet. Bakın yanına indim, gördünüz mü? İşte seni yakaladım be adam. Şirinler kıyafeti giymiş. Oo! Arkadaşlar bizi hiç sevmedi. Gördünüz mü? Bize saldırmaya çalıştı. Bir dakika şöyle onu biraz daha yanına gideceğim. Aa, bize taş fırlatıyor. Lan dur, ne yapıyorsun? Bize taş fırlatma. Arkadaşlar bu şirinler gördünüz mü? Şirinler kıyafeti giymiş bir adam bu. Bakın görüyor musunuz? Şirinlerin büyük hali. Şimdi biraz onunla uğraşacağız arkadaşlar. Biraz onu deli etmeye çalışacağım. Bakın gördüğünüz gibi bize çok iyi de bakmıyor. Bize saldıracak hatta. Bak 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 saldırıyor arkadaşlar, bize saldırıyor. Görüyor musunuz? Bize saldırıyor. Lan taş fırlatma. Arkadaşlar bize taş fırlatıyor. Görüyor musunuz? Taş fırlatıyor bize.
Senin yanına geleceğim tekrardan. Sen burada bekle. Senin yanına geleceğim. Şimdi şehrin diğer taraflarına gideceğim. Orada da arkadaşlar diğer şirinleri yakalamaya çalışacağım. Bakalım diğer şirinleri görebilecek miyiz orada? Evet arkadaşlar şimdi böyle... Aa bu ne? Bu ne arkadaşlar? Oradan bir şey kafasını çıkartıyor. Gördünüz mü? Bakın şöyle bir gölün üstüne geldim. Ve buradan kafasını çıkartan bir şey gördüm. Bak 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 kafasını çıkartıyor. O ne ya? Bak bir daha kafasını çıkarttı. Gördünüz mü? Hala çıkartıyor arkadaşlar. Kim bu? Oo, şirinler. Bakın şirinler. Arkadaşlar şirinleri görüyor musunuz? Bakın gölde yüzüyor şu anda. Vay be. Arkadaşlar şirinler. Bak bir tane şirin gördük. Gördünüz mü arkadaşlar? Bu bir tane şirin işte. Diğer şirin. Aa evine bakın. Mantar evi. Evine gidiyor. Evi gölün, gölün üstündeymiş evi. <coughs> Arkadaşlar <coughs> bakın burada. Evine bakın şunun. Dans ediyor şimdi de. Şirinler. Arkadaşlar görüyor musunuz? Dans ediyor ve durmadan dans ediyor bu şekilde. Bak yine suyun gölün içine atladı. Bak yüzüyor. Bir dakika bir dakika takip edeceğim. Oha bu arabası mı? Bu sanırım arabası arkadaşlar. Şirinlerin arabası olabilir. Bakın arabasına bindi ve gidiyor. İşte Şirin'in arabası. Baya güzel bir arabası varmış ya. Baksanıza arabayla. Vay be arkadaşlar araba sürüyor. Aa bir dakika kaza yapacak. <gasps> Kaza yaptı. Arabayla kaza yaptı. Ne oluyor? Olamaz. Arkadaşlar ölecek mi yoksa Şirin? Bakın ayağa kalktı tekrardan yürüyor şu anda. Takip edelim hemen. Hemen takip edelim arkadaşlar. Hemen takip edelim. Gördüğünüz gibi onu takip edelim. Kaza yaptı çünkü Şirinler. Belki bizi diğer Şirinlerin yanına götürebilir. Oo, çocuğu da dövüyor. Bak çocuğu dövdü, bisikletini çaldı çocuğun. Bu kötü Şirin arkadaşlar. Şirin Egze bu. Bu var ya kesin Şirin Egze arkadaşlar. Gördünüz mü? Daha yeni çocuğu dövdü ve onun bisikletini çaldı. Şirin Egze bu. Bak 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 bak. Şu an şimdi de ambulansın yanına geldi. Bu normal Şirin değil arkadaşlar. Şirin Egze bu. Yoksa ambulansı falan mı çalacak? Ambulansın arabasını da çalabilir arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Aa bisikletle bak farklı bir yere geldi şimdi. Takip ediyorum onu. Oha! Bakın birinin evini boyuyor şu anda. Maviye boyuyor birinin evini. Ne yapıyor bu arkadaşlar? Şirin Egze. Evet Şirin Egze bu. Baksanıza arkadaşlar şuna. Şu, biraz daha yakından bakacağım şöyle. Oo, çok yakınına girdim. Bakın şöyle şöyle yumruk falan atıyor arkadaşlar. Bak birinin kapısını çalıyor. Kimin kapısını çaldı? Bak evin içine girdi gizlice bir de. Vay be. Evin içine girdi arkadaşlar gizlice. Kimin evine içine girdi bilmiyorum ki. Umarım bir şey yapmaz arkadaşlar. Bu hırsızlık mı yapacak yoksa şimdi ya? Neyse onu takip edeceğiz arkadaşlar. Siz de video sonuna kadar ilerletmeden izleyin. Bakalım daha neler yapacak bu Şirin.
Göreceksiniz hep birlikte, videonun sonuna kadar ilerletmeden izleyin arkadaşlar. Bakalım şimdi neler yapacak bu şirinler. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi şirinlerin videolarını izleyeceğim. Bakın görüyor musunuz? Şirinlerin videosunu yapmışlar TikTok'ta. Şimdi onları izliyorum. Bakın şirinlerin resmini çizmişler böyle arkadaşlar. Bakın dövmesini bile yapmışlar arkadaşlar. Şirinler dövmesi bile yapmışlar, görüyor musunuz? Şirinler dövmesi bile yapmışlar, vay be. Şuna bakın, şirinler dövmesi. Arkadaşlar biliyorsunuz ki şirinlerin rengi mavi. Bakın şirinler hakkında bu şekilde TikTok videoları yapmışlar. Çok güzel değil mi arkadaşlar ya? Aa bakın derste tahtaya bile şirinleri çiziyorlar. Şuna bakın. Bakın öğretmen derste tahtaya şirinleri çiziyor. Bakın bir tane daha video yapmışlar arkadaşlar. Oo, sıraya çizmişler arkadaşlar şirinleri. Bu inanılmaz güzel bir şey arkadaşlar ya. Bu arada siz Şirinlerin filmini izlediniz mi? Yorumlara yazın arkadaşlar. Şirinlerin yeni filmi çıktı. Bakın. Onunla ilgili bu şekilde edit yapmışlar arkadaşlar TikTok'ta. Şu an TikTok editlerini izliyoruz. Bakalım Roblox'ta. Oo, Roblox'ta şirinler. Bakın. Orada. Oo. Bu şirinler hem iyi hem de kötü arkadaşlar. Bakın gerçek hayatta uzaylı işte arkadaşlar. Şirinlerin uzaylılara dönüşmüş hali. Bakın görüyor musunuz? Şirin, şirinlerin uzaya, uzaylıya dönüşmüş hali. Demek ki uzaylıya dönüşürse böyle gözükecekmiş. Arkadaşlar ne kadar korkunç ya. Bak bu da hareket eden şirin. Görüyor musunuz? Hareket eden şirin arkadaşlar bu da. Bakalım. Aha, dünyada nerede görülmüş acaba şirin? Aha, şirinler ormanı. Bakın şirinler ormanı diye bir orman varmış bir de arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik gördüğünüz bu, bakalım. Oh. Arkadaşlar şirinler beni arıyor. Şuna bakın. Şirinler beni arıyor. Oha, açsam mı sizce? Ne diyorsunuz? Bakın beni arıyor arkadaşlar. Bakın şirinler beni arıyor şu anda. Sesi duyuyor musunuz? Bakın. Oha arkadaşlar gerçekten beni arıyor. Açalım mı sizce? Ne diyorsunuz? Açsam mı açmasam mı? Çok arada kaldım. Şu an beni arıyor arkadaşlar. Vay be, beni arıyor. Açsam mı acaba? Ne diyorsunuz? Bakın şirinler. Arkadaşlar bir sonraki videomda açacağım. Bir sonraki videomu sakın kaçırmayın, tamam mı? Bir sonraki videomda şirinlerle görüntülü konuşacağım. Evet, bütün şirinleri teker teker size göstereceğim. Şu anda bakın beni arıyor. Bakın. Görüyor musunuz? Açmayacağım ama arkadaşlar, açmayacağım. Bir sonraki videoyu kaçırmayın sakın ama. Bir sonraki video saklıyorum arkadaşlar. Bir sonraki videomda açacağım. Bakın şurada açma butonu var. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şurada açma butonu var. Vay be. Arkadaşlar bir sonraki videomu sakın kaçırmayın. Şu an etrafımda yeni videolar çıktı. Buradaki yeni videolara hemen tıklayın. Ve yarın yeni atacağım videoyu sakın kaçırmayın. Bakın arıyor, halen arıyor. Halen arıyor arkadaşlar. Halen arıyor. Görüyor musunuz? Açmayacağım. Şimdi açmayacağım arkadaşlar. Bir sonraki videomu sakın kaçırmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.